Şimdi e, anneler bana soruyorlar çocuklarımıza yumurta verelim mi diye. Ben de onlara söylüyorum. Bir yaştan önce altı aylıktan başlayacak şekilde eğer ailenizde hiperlipidemi, kolesterol yüksekliği gibi bir durum varsa çocuğun yumurta gibi kaliteli bir proteini almasında bir sakınca yok. Şimdi hiperlipidemi riskini belirleyen aslında anne ve babanın durumu. Biz anne ve babalara soruyoruz kolesterol seviyeleriniz nedir? Eğer anne ve babada ve veya iki yüz kırk miligram desilitrenin üzerinde kolesterol durumu varsa, ailede periferik vasküler direnç hastalığına bağlı ölümler, anneanne babaanne de buna bağlı ölümler varsa, e, işte ailede ciddi bir şekilde sigara kullanma, şişmanlık durumları varsa mutlaka iki yaşından itibaren e, hiperlipidemi açısından da araştırılmaları gerekiyor. E, bir takım kolesterol testleri yaptıktan sonra çocukların lipid profilini çıkarabiliyoruz ve buna yönelik erken yaklaşımı da yapabiliyoruz.